Yani kadın hakları aslında Türkiye'de her zaman sorundu ama tabii son yıllarda daha fazla göze batmaya başladı bu sorunlar. Özellikle kadın cinayetleri son yıllarda 3 kat arttığını biliyorum. Geçtiğimiz Şubat ayında sadece 33 kadın öldürüldü. Onun dışında tabii şu anda çok fazla gündemde gelen cezaevindeki tutuklu kadınların sorunları. Ben onlarla yakından ilgileniyorum. Biraz hani onlarla ilgili konuşabilirim. Tabii Türkiye'de her alanda insan hakları ihlalleri var. Ama cezaevlerinde şu anda hak ihlalleri ayyuka çıkmış durumda. Çok fazla boyutta. Kadın yani hem gözaltı merkezlerinde hem cezaevi girişlerinde, siz de biliyorsunuz, herkes biliyor. Çıplak aramayla ilgili çok ciddi bir gündem oluştu. Yapılan haberlerden işte Gergerlioğlu'nun Millet Meclis'te gündeme getirmesinden sonra tabii ki kadınların yaşadığı en büyük haksızlıklardan, yani en büyük hak ihlali, işkencelerden biri. Onun dışında cezaevlerindeki kadınların yaşam alanları, ondan sonra beslenmeleri, bebekli anneler, bebekleriyle, çocuklarıyla orada kalmak zorunda olmaları. Yani onlar için hani uygun bir ortam zaten yok. Ama zaten Türk Ceza Kanunu'na göre bebekli annelerin tutuklanmaması, gözaltına alınmaması gerekiyor. Mesela onlarla ilgili hiçbir şekilde şey yapılmıyor, düzenleme yapılmıyor. Kanun da var da uygulanmıyor. Tabii tutuklu çok gazeteci var. Yani aslında şöyle ben söyleyeyim. Hani ben böyle çok günlere anlam yükleyen biri değilim açıkçası. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü elbette ki çok önemli. Ama böyle çok yani günlere anlam yükleyip o günlerde bir şey yapılmasından ziyade her zaman bu hak ihlalleri, insan hakları ile ilgili her zaman ses çıkartılması gerektiğine inanan ve o yönde böyle adım atmaya çalışan biriyim. Türkiye'de kadın hakları her zaman ihlal edildi. Yeni değil yani, eskiden beri de bu mesela çıplak arama şimdi çok gündeme geldi. Geldiği zaman herkes bana şunu çok sordu. İşte bu arama ne zamandan beri var? Bu arama çok eskiden beri var. Yeni değil. Eski ve peki biz niye şimdiye kadar haberimiz yok gibi bir şeyler söylendi. Ben haberim var, biliyorum. Yani gazeteci arkadaşlarımız tutuklandığında da onlara çıplak arama yapıldı. Şimdi bu son zamanlarda tabii neden bu kadar bu hak ihlali gündeme geldiğini söyleyebilirim.
Tabii daha çok mütedeyyin kadınlara yapıldığı için ve şu an iktidarda da mütedeyyin kadınların üzerinden bir iktidar söylemi geliştirildiği için onların birazcık canını yaktı bu. Daha çok onları rahatsız etti. Ondan sonra o yüzden ilk başta inanmak istemediler böyle bir şeyin yapıldığına, inkar ettiler. Sonra tabii bu haksızlık yani herkesinden herkese yapıldığı için, herkese güçlü bir ses çıkartıldığı için Türkiye'nin gündeminden hiç düşmedi. Çıplak arama bir işkencedir. Bunlar kesinlikle yani böyle bir kanunda, mevzuatta, uygulamada yeri olsa bile siyasi tutuklulara yapılmasının tek bir sebebi var. Rencide etmek, aşağılamak, orada yalnızlaştırmak, korkutmak ve moralini bozarak tamamen o psikolojik işkenceye maruz kalmak. Tabii ki bu yani her kime yapılırsa yapılsın büyük bir haksızlık. Sadece kadınlara değil, bunu erkekler de yaşıyorlar ve Türkiye'nin her yerinde her zaman olan bir şey. Bebekli ve hamile kadınların tutuklanmasına gelince biliyorsunuz 5275 sayılı Türk Ceza Kanunu'na göre hamile kadınlar ve küçük bebeği olan 18 aylığa kadar bebeği olan kadınlar tutuklanamaz, gözaltına alınamaz. İşte 18 aylık olana kadar bebeğin o şeyin cezanın ertelenmesi gerekiyor ya da gözaltı yapılmaması gerekiyor. Öyle bir uygulama var ama maalesef bu kanun yine Kürt soruşturmaları ve cemaat soruşturmaları kapsamında alınan, yani terör kapsamında alınan kadınlara bu kanun uygulanmıyor. Tabii ki bu bir haksızlık, yani bir ayrımcılık, yani kanun herkes için geçerli bir şeydir ama bunu uygulamıyorlar. Sosyal medyadan çok işte hamile bir kadın gözaltına alındığında ya da işte doğumhane kapısına dayanıldığında böyle her kesimden çok güçlü ses çıkarsa bunu uygulamaktan vazgeçiyorlar. Yani yine kendi çelişiyorlar yani böyle. Hamile olup da tutuklanan, gözaltına alınan kadınları ilk başlarda biz hiç bilemedik. Kimin başına nerede ne geliyor, herkes çok, çok korktu. Neyle karşılaşacağını bilmediği için susmayı, kenara çekilmeyi tercih ettiler. Ama son birkaç senedir daha cesaretliler. Yani şey yapıyorlar, ortaya çıkıp yaşadıkları haksızlığı anlatıyorlar. Bu da çok önemli tabii. Bunlar yavaş yavaş yol alındı. Hastalar tabii cezaevindeki hasta hakları, ben çok yakından ilgileniyorum onlarla. Şu anda çok ciddi bir hak ihlali var cezaevinde hastalarla alakalı. Yani kadın ya da erkek fark etmiyor benim için. Yani biraz önce de söylediğim gibi. Şu an zaten eğer cezaevindeyseniz sağlık hizmetlerine ulaşmanız çok zor. Yani o dilekçeler yazılması, doktora ulaşılması, dilekçelerin yerine gitmesi, bunlar birkaç hafta sürüyor. Haftalarca sürebiliyor. Şu anda Korona sebebiyle, pandemi sebebiyle bu süreçler daha uzadı. İnsanlar doktora, hastaneye gitmek istemiyor. Çünkü dönüşte karantina altında kalacakları için bunu yaşamak istemiyorlar. O kadar büyük cendere içerisindeki insanlar, yani hastaneye gitse bir dert, gitmese bir dert, yani böyle bir haksızlığın, hukuksuzluğun içerisindeler. Yani şunu uygulamaları çok mu zor? Yani hasta olan insanlara evde tedavi imkanı verilse, yani bu olmuyor, yapılmayacak bir şey değil. Bazen çok nadiren böyle inisiyatif alıp uygulandığına şahit oldum ama çok nadir. Genelde cezaevlerindeki insanlar bu mağduriyetleri yaşıyorlar. Yani kadın erkek fark etmiyor. Herkes yaşıyor daha çok. Öncelikle ilk başta herkes kendi hakkını savunmayı bir öğrenmeli. Yani ben bu konuda gerçekten çok büyük bir mücadele veriyorum. İnsanlarda şöyle bir psikoloji var. Kendisi sussun, hiçbir şey yapmasın, sen onun yerine sen kendi hakkını, onun hakkını savunmanı istiyor. Evet, ben yani bir gazeteci olarak, insan haklarıyla ilgilenen duyarlı bir insan olarak kim haksızlığa uğruyorsa onları dile getirmeye çalışıyorum. Ama her şeyden önce kişinin kendisi önce mücadele etmeli. Yaşadığı haksızlığı önce kendisi dile getirmeli. Bu çok önemli. Ben özellikle cemaat soruşturmaları kapsamında alınan kadınlarda bunu çok gözlemliyorum. Yani bir türlü derdini anlatma konusunda çok tutuklar. Bu yaşatılan baskı ve korku ortamından kaynaklandığı kadar kendilerinin yetişme tarzından bir şey çok fazla böyle yani çıkıklık yapmama diyeyim tırnak içerisinde. Yani böyle bir eğer bir şey ses çıkartırlarsa yanlış anlaşılırlar falan gibi bir düşünceyle ses çıkartmamayı hep öğrenmişler. Bununla çok mücadele ediyorum. Öncelikle kendini ses çıkartması. Kadın mesela şöyle çok çarpıcı bir örnek anlatabilirim. Cezaevinde eşini ziyarete giden bir anne anlatmıştı ve çok kahrolmuştum. Ben aslında biraz anneye de kızmıştım. Kızıyla beraber anne eşini ziyarete gidiyorlar. Kız ergenlik dönemine yeni girmiş bir çocuk, vücut hatları yeni yeni oluşmaya başlayan bir çocuk. Anne ve kız çocuğunun oradaki gardiyan tarafından, yani kontrolleri yapan memurlar tarafından gözünün önünde taciz edildiğini görüyor. Bunu bana anlat. Peki siz ne yaptınız dedim. Hiçbir şey yapmadım dedi. Yapamadım, ne yapayım ki dedim. Yani ben orada kendimi onun yerine koydum. Ben orada kıyameti koparırdım. Başıma ne gelirse gelsin. Benim çocuğum orada gözümün önünde taciz ediliyor.
Evet.
Yani susmamam gerekir. Şimdi böyle uzaktan sen yaşamadın da ne biliyorsun da bunu hani öyle bol keseden atıyormuşsun gibi bazı insanlar düşünebilir. Öyle değil. Orası tam sizin ses çıkarmanız gereken bir yer. O çünkü o küçücük çocuk orada ne yaşıyor? Onun psikolojisini, onun travmasını atlatması mümkün değil. Yıllarca sürüyor böyle şeyler. Ondan sonra, dolayısıyla biraz anneye kızdım. Biraz onu anlamaya çalıştım. Yani çünkü orada eşi onların elinde mahkum. Her zaman eşini ziyarete gitmek zorunda. Eğer orada bir tatsızlık çıkartılırsa görüş cezası veriyorlar, görüşmeme cezası veriyorlar falan. Bir sürü şey. Önce tabii ki kendi yaşadığımız haksızlıklara kendimiz ses çıkartmaları öğrenmeliyiz. Sonra bu konuda insan hakları konusunda tecrübesi olan pek çok dernek var. İnsan Hakları Derneği bunlardan biri, Türkiye İnsan Hakları Vakfı bunlardan biri. Daha pek çok dernek var. Bu derneklere başvurulduğu zaman gerçekten yakından ilgileniyorlar. Yani siz gidip yaşadığınız haksızlığı anlatırsanız, yani hem ya siz ya da eşiniz ya çoluk çocuğunuz kim yaşadıysa bu konularda ilgileniyorlar. Mesela bu Uşak'taki çıplak arama meselesini ilk haber yaptığımızda Türkiye İnsan Hakları Vakfı bana ulaşmış ve o kız ulaşmıştı ve o kızlara yardımcı olmak istediklerini her anlamda psikolojik destek olarak, ondan sonra hukuk destek olarak yardımcı olmak istediklerini kendileri söylemişlerdi. Ama şimdi gidip hani kimse başvuran olmadı. Gidip başvuran olmayınca onlar da ne yapsınlar? Hani sizin talep etmeniz gerekiyor. Aynı şekilde İnsan Hakları Derneği de çok etkin bir dernek. Bu alanda da çok böyle uzun yıllardır tecrübesi olan bir dernek. Onların yani o tecrübelerini gidip öğrenmek, faydalanmak yani gerekiyor. Dernek tabii ki ondan sonra bu şey çok önemli. Uluslararası başvurular önemli. Şimdi insanlar ilk başta kendi başlarının derdine düşüyor. Yani hani önce bir yaşadığı sıkıntıdan kurtulmak istiyor. Ondan sonra hani ne yapabilirim diye tabii ki düşünüyor. Uluslararası başvurular çok önemli. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi olsun, Birleşmiş Milletler olsun ve diğer hani kadın haklarıyla ilgili buralarda da çok, yani yurt dışında da çok dernek var. Onlara başvuru olması lazım. Nasıl olacak diyorlar. Bana şeyi soruyorlar. Yani bunlara bir faydası olur mu? Nasıl başvuracağız falan diye çok soruyorlar. Yani bir faydası olur mu olmaz mı bilmiyorum ama sizin orada bir başvurunuzun bulunması çok önemli. Yani hiçbir şey yapmamış olmaktan iyidir. Sonucu ne olur bilmiyoruz. Hep beraber bekleyeceğiz. Ve insanlarda herkeste şöyle bir şey var, bakış açısı var. Yani yapıyoruz da ne olacak? İşte hakkımızı arayacağız da söyleyeceğiz de çıkıp ses çıkartacağız da ne olacak diye bir bakış açısı var. Yani insan hakları mücadelesi, hak mücadelesi uzun yıllar süren bir şey. Hemen bugünden yarına böyle sihirli bir değnek yok kimsenin elinde. Hemen her şey değişsin.
Böyle insanlarda böyle bir beklenti var, onu görüyorum. Yani bugünden yarına bir şeyin değişmesini bekliyorlar. Böyle bir şey değil. Uzun soluklu, büyük mücadelelerle, iğneyle kuyu kazarak, ufak ufak adımlarla ilerlenen bir alan. Maalesef Türkiye'de bu böyle. Hep beraber mücadele ederek umarım daha uzun adımlarla, daha kolay adımlarla bu mücadele gelişir. Ama tabii hiç vazgeçmemek gerekiyor. Yani bazen insanlar çok yılgınlığa düşüyorlar. Yani hiç vazgeçmemek gerekiyor. Ben öyle bakıyorum.